Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Abut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere pandemi dolayısıyla evlere kapandığımız için mecburiyetten bugün bir kendim bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Allah ne verdiyse. Şimdi size onları çekmeye çalışacağım inşallah. Biliyorsunuz herkes pandemide evlerde. Herkes evlerde artık börekli, çörekli, işte yemekli, şuyla buyla meşgul. Can sıkısından kuru yemişti.
Şu tam inşallah.
Çekirdekli falan. Ne yapıyoruz? Bunları yedikçe kilo almaya başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ben de 3 kilo falan almışım bu pandemi dolayısıyla. Şimdi onları da vermeye uğraşıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Burada patateslerimi soydum güzelce. Yıkadım. Burada bir şey menemen duruyor. Burada aldığım bir alet var arkadaşlar. Biraz doğramıştım. Patatesi de şu şekilde incecik cips gibi yapıyoruz arkadaşlar bu alette. Şimdi onları bir nasıl kestiğimi tekrar göstereyim sizlere. Çayımız demleniyor. Tenceremiz menemen için bekliyor, yerini aldı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aletimiz bu. Bu şekilde. Şöyle yandan da göstereyim. Şu şekilde bıçağı var buradan. Böyle ittikçe dilim dilim ince şekilde kızıyor. Böyle de bir aparat var, eliniz kesmesin lütfen. Şu şekilde ince ince patateslerimizi doğruyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak patates ne kadar ince, gördünüz mü? Cips gibi. Yani bununla bu şekilde patatesleri böyle yapıp pul biber, karabiber, kekik, işte tuz atarak fırına atıp kendinize evde orijinal, tertemiz, zararsız, trans yağsız evde kendinize cipsler böyle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. İnceliği görüyorsunuz. Otomatik şekilde istediğiniz şekilde patateslerinizi doğrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız dikkat edin, elinizi kesmesin. Fazla doldu. Biraz bunu bir kaba alayım. Bunu mesela bunu bir de özel yıkadığı zaman şu şekilde yapıyorsunuz. Suyu süzülüyor. Ayrıyeten bir çaba göstermenize gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi cips patateslerimiz doğrandı. Bir yandan tekrar devam edelim. Evet.
Zahmetsiz, kolayca, bıçakla uğraşmadan seri bir şekilde patatesinizi incecik yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi yağımın altını açayım arkadaşlar. Yağımız kızarsın. Burada menemen için şu kamerayı ayarlayayım. Bir yandan yağımız kızarıyor. Bir yandan menemen için yağımızı ısıtıyoruz. Menemenimiz kendimiz yazın kurduğumuz organik domatesden yaptığımız kıpkırmızı görüyorsunuz. Menemen tadına doyum olmaz. Bunlar tamamen organik tarla domatesinden yapıldı arkadaşlar. Bir yandan yumurtamız haşlanıyor. Bir yandan çayımız demleniyor. Patatesimizi bir yandan da dilimlemeye devam edelim arkadaşlar. Büyük bir kolaylık bu alet. Çocukların zevkle yiyeceği cipsler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar bundan. Bunların çeşit çeşit bıçakları da var. Makarna tipi. Evet. Bu işlem tamamdır patatesler. Mesela şöyle bir bıçağı var. İncecik böyle ne diyeyim, makarna gibi. Şu şekilde tırtıklı bıçakları. Şu şekilde gene tırtıklı bıçakları. Bu şekilde uzun şerit gibi patates kesme aparatı. Çöp kebap yaparken onlar için iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, işlemimiz devam ediyor. Yağımız kızarınca patates atıp kızartmaya başlayacağız inşallah.
Çay demledim.
Daha kaynamadı çünkü. Şöyle bir ufak bir patates atıp yağımızı bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Evet, patateslerimizi bir tavamıza alalım arkadaşlar. Şöyle. Biraz böyle çocuklar yapışık seviyor. Yapışık bir şekilde tavamızı aldık. Evet. Patateslerimiz kızarmaya başladı. Menemenimizi tavamıza alıyoruz. İçinde pul biberi falan var ama ben ekstradan az bir pul biber daha atacağım. Acı olsun. Evet. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Çayımız kaynıyor, yumurtamız haşlanıyor, patatesimiz kızarıyor arkadaşlar. Daha ne olsun, Allah bereket versin. İnşallah sizler de böyle kahvaltı hazırlayıp çok çocuğunuza yemeği nasip etsin inşallah. Basit. Herkesin evinde bulabileceği şekilde kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Yanında peynir, zeytin, işte Allah ne verdiyse. Bugün pazar sabahı yiyeceğiz. Çayımız da kaynıyor. Onun için demleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kızardıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk posta patatesimiz çıktı. Görüyorsunuz. Çıtır çıtır, yapışık. Harika. Bir tane böyle bir tadına bir bakayım bakın. Bismillahirrahmanirrahim bakın. Cips gibi çıtır çıtır. Ellerime sağlık.
İkinci postamızı attık, pişiyor. Şöyle kamerayı biraz daha yukarı kaldırayım. Evet. Menemenimiz de pişiyor. Yumurtalarımız kaynadı. Onun altını kapatayım. Çayımızı demledik. Çayımız demleniyor. Dediğim gibi bir yanda peynir, zeytin, çayımızla beraber afiyetle yiyeceğiz. Pazar bugün biliyorsunuz pandemi dolayısıyla sokağa çıkılmıyor. Ailecek oturup hep beraber ağız tadıyla bir kahvaltı yapacağız inşallah. İnşallah sizler de ailenizle birlikte ağız tadıyla bir kahvaltı yapmanızı Rabbim nasip eylesin inşallah. Rabbim bu hastalıktan herkesi korusun. Bu musibet bela bir önce başımızdan gitsin inşallah. Ne bir komşuluk kaldı, ne bir arkadaşlık kaldı. Bunaldık evlerde. Komşulara gidemiyoruz, bir yere çıkamıyoruz. Her yer kötü. Esnafın durumu kötü. İnanın geçen AVM'ye gittim. Çoğu dükkan kapalı, yiyecek gıda bölümleri, kafeler. İnsanın içi burkuluyor, üzülüyorsun gerçekten. Bu insanların bu kadar çalışanları, edenleri var. Onlar ne olacak diye düşünüyorsun. Şu lanet olsun virüs inşallah bir önce tez elden tüm dünyada gider de insanlar eski huzura, sağlıklı günlere kavuşur inşallah. Temennimiz bu arkadaşlar. Herkes dua edelim arkadaşlar. Bu musibetten bir önce kurtulalım. Dünyamız rahatlasın inşallah. Çok kötü şeyler. Bir sürü insanlar ölüyor. Her gün 200 kişi, 240 kişi vefat etmeye başladı. Hastanelerde yer yok diyorlar. Rabbim korusun. Arkadaşlar biraz da kendi elimizde bir yere giderken maskemizi, gerekirse eldivenimizi takalım. Yakın temastan kaçınalım. İnsanlarla kucaklaşmayalım arkadaşlar. Sonuçları kötü oluyor, görüyorsunuz. Herkes dikkatli olmaya davet ediyorum. Devletin verdiği kurallara uyalım. İnsanlar hala uymamakta ısrar ediyorlar. Bu ısrar niye anlamıyorum. Şöyle patatesin bir altına bir bakalım. Evet, daha tam pişmemiş.
Evet arkadaşlar, size sıkmamak adına her şey tamam olduğu zaman göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menemenimiz pişti. Normalde menemeni biz yumurta seviyoruz ama iki tane de yumurta çakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle dağıtmadan. Evet. İki tane de yumurta çaktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde de karıştırmadan kendi halinde pişireceğim. Üstüne azıcık tuz atayım. Evet. Patateslerimiz pişmeye devam ediyor. Bir alt üst yapalım. Zaten incecik olduğu için hemen kızarıyor zaten. Bir iki dakikada bu taraf kızarsın. Çıtır çıtır patateslerimiz arkadaşlar. Çayımız da oturdu. Yumurtamız haşlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az kaldı her şeyin hazırlanmasına. Evet arkadaşlar, soframızı hazırladık. Kurduk. Görüyorsunuz her evde olan peynir, zeytin, bal, reçel, yumurtamız, yaptığım melemenimiz, patatesimiz, bu da kendi gene yaptığımız ev poğaçamız, ekmeklerimiz, bardaklarımız hazır şu anda arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltıya geçeceğiz arkadaşlar. Yolda kalan buyursun gelsin diyeceğim ama yasak olduğu için maalesef kimse gelemiyor.
Abi işte
Değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Allah bereket versin. Soframızı hazırladık. Patatesimizi kızarttık. Menemenimizi yaptık. Yumurtamızı haşladık. Peynirimizi dilimledik. Zeytinimiz, peynirimiz, reçelimiz. Bu kendi yaptığım ayva reçeli. Çekimlerde vardı, videolarımda görürsünüz arkadaşlar. Bu kestane balımız. Kendi Ayşe Hanım yaptığı el poğaçaları, kıtır kıtır ekmeğimiz hazır. Çayımız demlendi. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Rabbim herkese güzel bir kahvaltı yapmak nasip eylesin. Burada yayınıma son vermek arkadaşlar, şu işareti basmayı unutmayın, like işaretlerini. Tamam, izliyorsunuz, sağ olun, beğeniyorsunuz, çok teşekkür ederim ama şu beğeni, like işaretlerini basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.